Hoş geldiniz. DOF Robotik'i yorumlayalım ve günlük magazin dozumuzu alalım. üç hafta önce DOF Robotik halka arz incelemesi yapmıştım ve uzun vade girilmez demiştim. Evet, kısa vadede şimdi halka arzda bir akım var. Açıldıktan sonra önce bir tavan tavan gidiyor. Ama tavanı bozduktan sonra diyelim üçüncü tavanda bozdu, beşinci tavanda bozdu. Oradan yüklü basmak, mesela bir milyon basmak, üç milyon, beş milyon basmak mantıklı mı? Hani asıl bu yüzden çekiyorum bu videoları. Yoksa halka arz yüz lira veriyor, iki yüz lira veriyor. O çıksa ne olur, düşse ne olur? üç tavan yapsa ne olur, beş tavan yapsa ne olur? Ama tavan bozunca alınır mı? Asıl soru bu. Sloganımız ne? Uzun vade girilmez. Şimdi uzun vade ne demek? S P K mevzuatına göre iki yıl ve üzeri. Yani ben işte DOF Robotik'i halka arzdan alayım, iki yıl tutayım. Bu mantıklı değil. Görüşümüz bu. Ama işte halka arz açıldı. Bak direkt iki haftada uçtu. Şimdi peki ne zaman tavan bozdu? İkinci gün tavan bozdu. Bir tavan yaptı. Ertesi gün tavan bozdu. E madem bu hisse çok ucuzdu, firma çok ucuzdu, firma süperdi. Niye ikinci gün tavan bozdu o zaman? Demek ki ucuza halka arz, arz edilmedi ki ikinci gün tavan bozabildi. Yoksa beşinci tavanda bozar. Evet, ikinci gün tavan bozdu. Sonra ne oldu? Millet panik oldu ve millet tavan bozunca hemen kısa günün karı satmaya başladı. Ya millet yüz liraya mı tavan ediyor? Ya cidden ediyor ya. Mesela özellikle benim arkadaş anlatıyor. Annesi bakıyormuş telefona, iki yüz lira oldu, yüz doksan lira oldu. Her gün böyle bir lira inip çıkmasını takip ediyormuş sürekli. Yani böyle insanlar var. Dolayısıyla orada muhtemelen satışlar geldi ve hemen belli başlı aracı kurumlar, belki fonlar, spekülatörler hemen malı topladı. Bu mantıklı mı? Mantıklı tarafı var. Çünkü mal hemen el değiştiriyor. Şimdi sen diyelim bir hisse yatayda altı ayda malı toplayacağına, yatayda milleti bezdirip altı ayda toplayacağına, e burada bir günde, tamam bir günde hepsi el değiştirmez ama çok büyük kısmı el değiştiriyor. Sen iki ayda yapacağın işi bir günde yapıyorsun. Bu da spekülatörlerin işine geliyor. Tabii bu her halka arzda bu olmuyor. Çoğunda oluyor ama hepsinde olmuyor. Yani patlama riski de var. O yüzden dedim yani tamam bozdu üç milyon basmak, beş milyon, bir milyon basmak. Bence bunlar riskli abi. Çünkü düşebilir. Ha ama bir kaybedersin, iki kazanırsın bu spekülatif işlemlerde olabilir. Şansın bazen tutar, bazen tutmaz. Halka arz çoğunluk gidiyor. Şimdi mesela Destek Finans çarpı on kat falan gitti herhalde değil mi? kırk liradan dokuz yüz liraya çarpı yirmi. Peki bu Destek Finans'ın neyi vardı da yirmi kat gitti? Veya sen halka arza girdi birçok kişi. Peki bunu kaç kişi tutabildi en tepeye kadar? Veya en tepede kaç kişi satabildi? Yani bunlar zor işler. Ben açıkçası görüşlerimin arkasındayım. DOF Robotik uzun vadede bence iyi bir firma değil. Çünkü nakit akışları çok zayıf. Halka arz fiyatı da ucuz değildi. Evet, kısa vadede yükselmiş olabilir halka arz akımından dolayı ama uzun vadede performansını göreceğiz. Ha, önce yükselebilir. Bakın Reeder'ı hatırlayalım. Reeder tahta yedi liradan açıldı. yedi liradan seksen liraya gitti. Sonra on bir liraya, hatta sekiz liraya, yani neredeyse halka arz fiyatına geri indi. Tabloyu görüyoruz. Şimdi Reeder'ın o zaman işte on liradan yetmiş liraya gitmesi Reeder'ı süper bir firma yaptı mı? Ne oldu işte Reeder on liradan seksene çıkınca Reeder iPhone'a mı dönüştü? Ne oldu? Öyle bir şey olmadı. Sonra geri düştü. Bilançoları toparlayamadılar. Faizler de yükseldi. Faiz borçları arttı. Neyse düştü hisse. Başladığı yere geri geldi. Şimdi DOF Robotik'i bugün tavan tavan gidiyor diye en tepeden alanlar ne oldu? Eksi onu yedi. Peki daha düşer mi? Çıkar, bilmiyorum. Şimdi bu bilançoyla kısa vadeli başka, firma başka, bilanço başka, uzun vade başka. Bunların hepsi çok farklı şeyler. Yani firma iyi de olsa kötü de olsa hisse kısa vadede inip çıkar. Hisseler tüm hisseler bir gün artı bir gün eksi. E ne oldu? Firma iyi mi kötü mü? İyi ise her gün artı olsun. Kötüyse her gün eksi olsun. İşte öyle olmuyor. Burada trend endekse de bağlı, speküle de bağlı, tahtacısına bağlı. Bu çok karmaşık bir şey. Bu yüzden yarın düşüş devam eder. Yoksa toparlar mı? Yoksa işte biraz düşer, birkaç ay dinlenip tekrar mı yükselir? Bunları bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz ama benim asıl burada merak ettiğim bu firmanın bilançoları, nakit akışları ne kadar değişecek? Sıradaki bilançolarda bakalım. Toparlanma olacak mı? Bunu dizi izler gibi izleyeceğim. Ha şu ana kadar bunun öncesinde, halka arz öncesinde nakit akışları kötüydü ama bundan sonra belki toparlayabilir. Ben bunu takip edeceğim asıl. Tabii ki hisse yani <laughs> firma düzelse bile yani bu hissenin ucuz olması zor temellerinize göre. Çünkü halka arz fiyatı yüksek zaten. Bir de üstüne bir çarpı iki daha yaptı bunun üstüne. Yani bir iki yıl sonra falan bir incelemek lazım ama bir iki yıl sadece dizi izler gibi izlenebilir diyorum. Çünkü sert inişler çıkışlar yapıyor. Günlük DOF Robotik robotu ve günlük magazin dozumuz bu şekilde. Herkese iyi geceler. Bu arada borsa yeni başlayanlar, bu halka arzlarla bu yıl başlayanlar şu son bir yıl iki yıl içindeki halka arzların açsın bir grafiğine baksın neler yaşanmış bir ibret alsın. Ona göre hisse alıp satsın. Çünkü bu borsa sert bir piyasa. Halka arzda yüz liralık iki yüz liralık veriyor, ona benzemez. En tepeden yüklü alan direkt sıfırlanabilir. Burası sert bir piyasa. Coinler kadar sert olmasa da yine de sert.